Arkadaşlar,
Başkonsolosluğa rehin alanlar arasında mı acaba? Onu da öğrenelim.
bu konuda değerlendirmeler yapılıyor. Dışişleri Bakanlığımız bir açıklama yapacak. Onun dışındaki açıklamalara lütfen itibar etmeyiniz. Yapılıyor.
Başbakanlıktan bir açıklama yapıldı efendim. 42 personelin rehin.
Ben söyledim, değerlendirme yapıldı ve Dışişleri Bakanlığımız bir açıklama yapacak. Siz Başbakanlığımız da her zaman yapabilir tabii ama Dışişleri Bakanlığımız bir açıklama yapacak. Onu bekleyin. Onun dışındaki diğer sosyal medyada ya da medyanın kendi içerisinde dolaşan haberleri çok fazla değerlendirmeye almadan o açıklamayı bekleyin.
Elinizdeki son bilgiler nedir efendim acaba?
Son bilgileri söylüyorum. Orası açıklama yapacak arkadaş.
Efendim böyle bir gelişme söz konusuysa Türkiye nasıl bir adım atabilir? Hangi seçenekler üzerinde durabilir?
Türkiye elbette kendi çıkarlar doğrultusunda kendi üzerine düşeni yapacaktır.
Sayın Bakan, bir de efendim bayrak kriziyle ilgili bir soruşturma gerçi açıldı ama arkasında uyuşturucu veya barış sürecine dönük bürokrasiden veya dışarıdan bir takım konuların olduğu söyleniyor.
Arkadaşlar, Türkiye'de ne zaman işler ciddi bir biçimde doğru şekilde ilerlemeye başlasa bu tür provokasyonlarla karşılaştığımız tarihimizde tecrübeyle sabittir. Dolayısıyla bu bizim hiç karşılaşmadığımız bir durum değildir. Biz provokasyonlar karşısında nasıl bir tutum sergilememiz gerektiğini bilen yöneticileriz ve milletimiz de bunu çok iyi biliyor. O bakımdan siz bekleyin, kısa zamanda biz yakalayacağız ve arkasındaki ne var ne yok da deşifre edeceğiz. Sorun şu ki eskisi gibi saklı gizli kalmıyor bu meseleler. Bu da kalmayacaktır. Çok yakın bir zamanda yaklaştık konuya. Yakın bir zamanda tespit edip yakalayıp ve kamuoyuyla paylaşacağız.
Efendim kimliği belli midir acaba?
Arkadaşlar, çok yakın bir zamanda yakalayacağız. Zaten bir kişi şu anda uzatıldı gözaltı süresi, yardım yataklık yapan, ama diğerlerini izin verirseniz yakalanmayı zedelememesi bakımından daha fazla bir şey söylemek istemiyorum ama yakında bekleyin.
Kırsala kaçtığı yönünde bilgiler var. Kırsala kaçtığı yönünde.
Yakında bekleyin arkadaşlar, bakalım.
Efendim Başbakanlıkta bir toplantı var.
Sayın Bakan peki
Siz geçecek misiniz oraya?
Yani yeterli tespitler yapıldı. O anlamda söylüyorum.
Efendim yaşı 16 dediler.
Yeterli tespitler yapıldı. Geçeceğim şimdi o tarafa.
Başbakanlıktaki toplantıya geçecek misiniz?
Arkadaşlar, o toplantı zaten bitti biraz önce ve açıklama yapılacak.
Efendim yaşının 16 olduğu söyleniyor.
Efendim peki Musul'daki konsoloslukta kaç polis olduğunu biliyor musunuz acaba? Şu anda biliyor musunuz?
Tabii bilmez olur muyuz arkadaşlar, biz biliyoruz ama biz hayır, ona gerek yok yani şu
Sayıları paylaşabilir misiniz efendim?
Efendim çatışma ya da can kaybı söz Çatışma ya da can kaybı söz konusu mu efendim?
anda. Özel harekat polislerimiz vardı orada. Arkadaşlar, o konuda açıklamayı lütfen, şimdi biz bir devlet ciddiyeti içerisinde elbette siz basın mensupları olarak bir an önce enformasyon olmak istiyorsunuz ama biz de bir devlet ciddiyeti içerisinde Türkiye'nin çıkarlarını düşünerek yapabileceğimiz kendi alanımızla ilgili açıklamalar yapalım. O alanla ilgili de Dışişleri Bakanlığımız yapacak.
Efendim Irak makamlarıyla bir temas söz konusu mu şu anda?
Arkadaşlar, artık daha fazla bu konuda bir şey söylemeyeceğim.
Sayın Bakanım, son olarak bir güvenlik zafiyeti var mı efendim peki?
Efendim Lice'deki olaydaki
Yani böyle elini kolunu sallayarak.
Arkadaşlar, onlara ilişkin açıklamalar yapılacak diyorum. Başka sorunuz varsa ben alayım, yoksa.
Efendim Lice'deki olayla ilgili yaş polemiği var. Yaşıyla ilgili.
Arkadaşlar gazeteler böyle bir şey yazmış. Yaşıyla ilgili biz benim bildiğim kadarıyla hükümet cenahından ben birinci derecede sorumlu olarak herhangi bir yaş telaffuzunda bulunmadım.
16 diye.
Onların diğerleri spekülasyon. Böyle bir şey söylemedim.
Peki Diyarbakır Valisi efendim kimliğini tespit etmeye çalışıyoruz dedi. Kimliği tespit edildi mi yoksa edilmeye çalışılıyor mu?
Doğrudur. Doğrudur. Yani o kadarını arkadaşlar elimizde yeterli done var. İnşallah kısa zamanda yakalarız. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Teşekkürler efendim. Sağ olun.
Ben yaşla ilgili bir şey söylemedim.
Artık yanlış bir şey yok.
Kimliği